Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün yine daha önce hiç denemediğim bir makyajı ilk defa sizinle birlikte yapacağım. Başlıktan anlayacağınız üzere elf peri kızı karışımı bir makyaj olacak. Ne çıkacak ortaya gerçekten çok merak ediyorum. Makyajın ilhamını Kendall Jenner'ın geçen yılki Halloween görünümünden aldım. Söylenecek çok fazla bir şey yok. Dilerseniz lafı çok uzatmadan makyaja geçiş yapalım. İlk olarak Proxy'nin şöyle bir spreyi var. Onu sıkarak kendimi makyaja hazırlayacağım. Şimdi de çok sevdiğimiz <laughs> Prit'le kaşlarımı böyle yukarı doğru tarayacağım. Ve böyle çizgi çizgi gözükmesini sağlayacağım. Biraz öyle bir efekt vereceğim. Gördüğünüz gibi kaşlarımı taradım. Şu uçlarını yok etmek istiyorum. Onun için önce bir üstünden pudra geçip sonra da kapatıcı yapacağım. Evet, yine garip bir hal aldım gördüğünüz gibi. Kaşlarımın buralarını birazcık yok ettim. Burayı ön plana çıkardım. Şimdi far işlemine geçeceğim. Ama fara geçmeden önce çok düzgün olmasını istediğim için buralarıma bant yapıştıracağım. Far olarak da kullanmaya asla kıyamadığım canım far paletimi kullanacağım bu sefer. Buradaki şu kahverengi renkle gölge verme işlemine başlıyorum. Gölge ve cut crease işlemimizi de tamamladık. Şimdi şu beyaz göz kapağımın olduğu kısımlara yine <laughs> beyaz bir concealer geçeceğim. Daha böyle net ve keskin olmasını istiyorum. Aslında gözümün altına beyaz sürmek gibi bir amacım yoktu ama elimde çok almışım kaldı. Orada bir süreyim nasıl olur bakalım dedim. Güzel oldu, <laughs> beğendim yani. Böyle kalabilir. Gözümü aydınlattığım kısımlarına böyle bronz renkte simli bir far geçeceğim. Şu fara bakın, deliriyorum. Çok güzel değil mi ya? Bayıldım. Yine aynı far paletinden şu renkleri kullandım. Vallahi muhteşem. Pigmenti falan müthiş yani. Şimdi eyeliner'a geçeceğim. Eyeliner'da bayağı böyle uzun kuyruklu buralara kadar gelen bir eyeliner olacak.
Şimdi sırada takma kirpikler var. Takma kirpikleri de takalım. Uf, en zor kısmı atlattım galiba. Takma kirpik takmak benim için gerçekten eziyet gibi. Her seferinde batırıyorum. Şimdi rimel süreceğim. Hem alt hem üst kirpiklerime. Elf'in rimelini sürüyorum. Alt kirpiklerime eyeliner kalemle şöyle kirpik efekti vereceğim. Alt kirpiklerime kirpik efektimi <laughs> vereceğim. Gözümün alt kısmına kirpik efekti vereceğim. Evet, gözlerim bitti gibi. Şimdi nihayet yüzüme geçeceğim. Yüzüm için önce bir aydınlatıcı baz uygulayacağım. O bazda Flormar'ın Illuminating Primer'ı, yani aydınlatıcı bazı. Fondöten olarak da Makeup Revolution'ın Stick fondötenini seçtim. Şimdi onu süreceğim yüzüme. Bu da öyle bir fondöten ki geçmişimi bile kapatır yani. Evet, sırada en sevdiğim işlem olan kontür işlemi var. Kontürümü de bana asla sponsor olmayan Makeup Revolution'ın kontür paletiyle yapacağım. Şu iki rengi kullanacağım sanırım. Kontürümü de tamamladım. Şimdi biraz kaşlarımı boyamak istiyorum. Böyle daha belirgin olsun. Evet, sırada yine ilk defa deneyeceğim bir şey olan çil işlemi var. Yüzümün buralarına çil yapacağım. Bakalım nasıl olacak. Çili Beaulis'in şöyle bir kaş maskarası var. Onunla yapacağım. Çilimizi de yaptığımıza göre sırada allık ve son dokunuşlar var. Evet, allık olarak da kontür paletimdeki şu tonu kullanacağım. Ojemle de çok uyumlu. Sıra geldi highlighter'a. Biliyorsunuz ki bu makyaj bol highlighter istiyor. Yüzüme, gözüme, her yerime süreceğim artık. Onun için de en pigmentli paletimden şu highlighter'ı seçtim. Son olarak rujumu süreceğim ve makyajımı nihayet tamamlayacağım. Rujlarım da Golden Rose'un Nude Look isimli bir lip gloss'u var. Bir de Long Stay isimli bir mat ruju var. Bu ikisini karıştıracağım.
Makyajım bitti. Şimdi sırada kostümümü giymek var. Kendime bir elf kulağı yaptım. Size <laughs> göstereyim. Şu şekilde. Bunları takacağım. Bir de Kendall Jenner'ın o böyle uzun tacından özenerek bir taç yaptım silikondan. Onu takacağım. Elbisemi giyeceğim ve geleceğim karşınıza. Ve yeniden <laughs> karşınızdayım. Gördüğünüz gibi elf kulaklarımı taktım. Yaptığım tacı taktım. Elbisemi giydim ve geldim. Bugünkü videom da buraya kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer videomu beğendiyseniz beğene tıklamayı ve kanalıma destek olmak için bana abone olmayı sakın ihmal etmeyin lütfen. Aşağıya yorum yazarsanız da çok sevinirim. Hepsini tek tek okuyorum biliyorsunuz. Bir sonraki videoya dek hoşça kalın diyorum. Görüşmek üzere.